Sm24 altyapı kariyeriyle beraberiz. Cevherlerimizle maceramıza devam edeceğiz. Bakalım neler yapacağız, neler yaşayacağız. Geçelim, görelim ama öncesinde destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Altyapı kariyerimizde kaldığımız yere şöyle bir bakalım. Ligde en son nerede kalmıştık? 31 puan, 7 puan fark yemişiz. Manisa Spor'dan, Manisa FK'dan, Eyüp'ten 5 puan fark yemişiz. Şampiyonluk için mücadele etmeye çalışıyoruz. Gol krallığı yarışına golcümüz Eren Aydın'ı sokmayı başardık. İkinci sırada. Ama başarı konusunda sıkıntı çekiyoruz. Bir bakalım, genç altyapı kariyeri yaptığımız için bir bakalım akademiden ne zaman futbolcu gelecek? Bir sonraki akademiden futbolcu gelme tarihi, evet. 19 Aralık. Bu ne? Tamam, bunlar zaten gelmişti ya. Ben kaydetmeden çıkmışım. Oyuncuların hiçbiri bir cacık etmiyor. Görüyorsunuz şöyle. Akademi genç oyuncu raporları. Kenan Ertaş mı? Arka kanat rolünde oynuyor. Nogala şip şip. Oyuncunun hiçbir şey yok. Reytingi de düşük. Yani buradan bir şey çıkmaz bize gençler be. O Furkan Çağlar bundan da çıkmaz. Daha altyapımız gelişmediği için burada maalesef bize güzel oyuncular çıkmıyor. Oyuncularımıza da teklif var. Bu kimmiş? Hurşit Taşçı. Tamam, bunu zaten vereceğiz. Paramız eksiye gitmeye başladı. İnşallah tehlike çanları çalmaz. Kimle maçımız var? Bolu. Hele bir Bolu maçına bir geçelim bakalım. Bolu maçına geçelim bakalım. Kağıt üstünde bizden daha iyiler tabii ki. Ama kağıt üstü para etmeyecek. Kağıt üstü para etmeyecek de. Kağıdın sonrasında sahadaki performans ne olacak merak ediyorum. Bolu deplasmandan galibiyetle gelelim çünkü orta sıralara yerleştik. Şampiyonluk mücadelemizi sürdürmek için şu dönemeçlerde maç kazanmamız gerekiyor.
Eren Aydın'ın golü 32'de geldi. 1-0 öndeyiz. Maçı da böyle tamamlıyoruz. İlk yarısını. Beknaz Almazbekov senin yerine Mamma gelsin. Berkay Vardar'ın yerine Hamza Akman ama Hamza bu tarafa Raybiger defansif tarafını da kullansın diye oraya gelsin. Gerisi böyle oynasın, hiç ellemeyeceğim. Keşke elleseymişim. Kayamba 1-1. 1-1 ama önümüzde 20 dakikalık bir süreç var. Estevao Willian devrede 2-1. Yalnız bunu korumamız gerekiyor. Son dakikalar böyle bitsin. Bitsin ne olur, bitsin be. Bitsin be. Bitsin be. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. 90 artı 1 de yedik ya. Yani biz de çok 90 artı 1'lerde falan attığımız için şu an sert bir tepki vermek istemiyorum ama yemeyin oğlum ya. Şu mağlubiyet hiç oldu mu ya? Beraberlik. Ya mağlubiyet gibi görüyorum ben abi. 2 puan bıraktık adamlara 90. dakikada ya. Vallahi yazık oldu, billahi yazık oldu. Adana Demir Kupa maçı var, bir antrenman yapıp geçelim onu. Aslında bu kısmı kapatmaya gerek yok. Şöyle oyuncu gelişimlerine de bir bakalım. Hızlandırayım dedim video ama. Raybiker gelişiyor. İsmail Safin gelişiyor ama potansiyeli zaten düşük. Estevao Willian'ın gelişimi güzel. Oradan yana mutluyuz. Sar 52, Milomba 53. Ali Turap yavaş gelişiyor. Ahmet Gülay bir sonraki antrenman muhtemelen gene atlayacak. Kömeç Beşiktaş'tan aldığımız solak stoper de atladı. Hamza yakında atlayacak. Güzel. Ali Yeşilyurt atlayacak. Güzel. Sabri Can Vural atlamak üzere. Berkay atlasa güzel olacak. Berkay'ın daha var. Cankat'ın da daha var. İlk maç ne olmuştu? Adana'yla ilk maç kendi sahamızda 4-3 yenildik. Ama efsane bir maç olmuştu. Hatırlarsanız bir önceki videodan o maçı gerçekten çok dehşet olmuştu. Şimdi Mamma nerede? Mamma Morelli, Mamma ile başlayacağım. Beknaz'ı hamle olarak kullanacağım. Haydi çocuklar be. Bir sürpriz yapalım. Neden olmasın? Türkiye Kupası'nda yolumuza devam edelim. Adana'yı eleyip.
Desinler ki bu küçük çocuklar, bu mini mini birler, küçücük çocuklar neler başarmış neler desinler. Hadi bakalım. Dakika 20'ye geldik. Henüz gol sesi yok maçta. Yarım saatlik dilimi de golsüz beraberlikle geçiyoruz. Yani 2-0 olsun bizim olsun, hiç önemli değil. Turu atlatıyor. 2-0 bize fazlasıyla yetiyor zaten. Mamma sen bu tarafa gel. Beknaz Almaz Bekov'u alacağım oraya. Raybiger sen de gel kardeş. Bu sefer Berkay'a güveniyorum. Berkay oynasın. Arıkan buraya gelsin. Ahmet Gülay düşmüş. Ali Turap Bülbül bence Safin'e bıraksın yerine. Ali Turap da yorgun. Hatta stoper Ali Yeşilyurt da iyi bir maç çıkarmıyor. Kömeci alalım oraya. Haydi bismillah. <clears throat> Gazamız mübarek olsun çocuklar. Luis Nani'nin golü. Aha bir de kırmızı mı geldi? İnşallah. Ananı satayım ya. Değişiklik hakkımız var mı? Yok. Çok sayıda değiştirdik. Keşke stoperi değiştirmeseydik ya. Lan Beknaz yaktın bizi. O ne? Estevao Willian da gitti. Tamam bari kanatsız oynayalım. Sadece orta sahayla oynayalım. Yapacak bir şey yok. Normal abi normal. 9 kişi kalmışsın. Direnebilir misin Adana'ya? En güvendiğim isimler beni yarı yolda bıraktılar. Geçmiş olsun. Of. Bu hiç iyi olmadı be işte. Vallahi bu hiç iyi olmadı ya. Bir sürpriz yapabilirdik, bir şey yapabilirdik ama maalesef oyuncularımız bunu yapmak yerine saçmalamayı seçtiler. Kırmızı kartlar havada uçuştu. Sonuç Adana 7 tane sallamış oldu iki maçın totalinde. Bizi artık ilgilendirmiyor. Geç gitsin babacığım. Bizi ilgilendirmiyor. Biz burada elendik. Biz artık aslında yokuz. Biz burada mücadele etmiyoruz. O yüzden biz hele bir bakalım. Önümüze daha ne çıkacak, nelerle karşılaşacağız. İlk 50, en iyi 50 oyuncu ödülü bizim zaten içinde oyuncumuz yok. Ayın oyuncusu çok da gerek yok. Ne oynadınız ki neyin oyuncusunu belirleyeceğim ben. Bak ikinci sarıdan değil mi abi? Niye üçer tane harcatıyorsun ki bana? Beknaz 1 gol 3 asist. Bu çocuk çok iyi ya. Ve Beknaz'ın reytingi daha yüksek, geni daha yüksek ama Estevao Willian 5 gol 5 asist. Beknaz kardeş. He ben kondisyon mu kullandım? Dur ya. Yanlış kullandım.
Abi Ümraniye maçı da sıkıntı da. Benim şöyle bir değişiklik yapmam lazım. Çünkü beklerim çok yoruluyor. Bu maçtan sonra bir kendilerine gelsinler. İki bek de yorgun. Burada yedek beklere güveneceğiz mecbur. Yalnız moralim düştü ya. Vallahi Adana'yı yenseydik çok güzel olacaktı. Heyecanlı bir video olacaktı. Bağıracaktık, çağıracaktık ama bütün enerjimi, bütün o pozitifliğimi maalesef emip götürdü 2 dakikada. Sağlık olsun mu diyeceğiz buna, ne diyeceğiz bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Al. Al işte Raybiger atılma da. Raybiger atılma da. Bari gözünüzü seveyim. Milomba'nın yerine Mamma gelsin. Raybiger'le Hamza'yı değiştir. Kart görmüş, yapacak bir şey yok. Böyle tamamla maçı ya. Böyle tamamla maçı abi. Bu saatten sonra yapabilecek başka bir değişiklik muhabbeti yok zaten. Faydalı olmaz ama Eren Aydın'ın golü. Hadi bir galibiyet, bir yüzümüzü güldürün be. Hadi yüzümüz gülsün be. Kendimize gelelim be. Hadi be. Yok abi yok, benim takım diyor. Hocam sen bugün yüzün gülmesin. Hocam sen bugün hayata küs. Canınız sağ olsun çocuklar. Ne diyelim be. Ne diyelim be. Böyle devam edin. Aferin size. Eyvallah. Gençlerde gelişimler devam ediyor. Şöyle bir bakalım bu maç. Rating atlaması gerekenler var. <coughs> Ahmet Gülay sol bekimiz. Beşiktaş'tan aldığımız oyuncu 58 rating oldu. Ahmet Gülay atladı. Hamza Akman da atlamadı. Ali Yeşilyurt'ta da atlamadı. Sabri Can Vural da atlamadı. Mama da atlamadı. Gelişimler çok yavaş ya. Biraz hızlanması gerekiyor. Böyle biz böyle var ya, Süper Lig'e çıkarsak elek oluruz ha. Harbi diyorum, bizi kevgire çevirirler. Elek gibi açarlar. Bir daha da kapatmazlar. Transfer dönemine geldik mi bakalım şu kadromuzdaki fazlalıkları satabiliyor muyuz? Paramız eksiye düşmesin de. Tesisleri geliştirelim ya, dur. Şuradan kimleri acaba listeye koyabiliriz? Kiralık listesi değil baba. Transfer listesine ekleyemiyoruz çoğunu hala. Hepsi sezon sonu geldiği için transfer listesine ekleyemiyoruz. Furkan Çağlar. A takımı al. Gereksiz bir tane oyuncu var mıydı? Yok. Tamam, gerek yok. Direkt gitti zaten.
Bunun potansiyelleri çok düşük ya. Direkt listeye koy da bari satalım arkadaş. 50 bin, 50 bin, 50, 50'dir yani. Paranın azı çoğu olmaz. Ne kurtarırsa kârdır. Gürkan Okan. Heh. Adana'ya 1 milyona git baba. Git kardeş git. Teklifi kabul et. Vallahi şu devre arasında elden oyuncu çıkartırsam çok iyi olur. Rahatlamam gerekiyor. En azından maaş yükünden kurtulmam gerekiyor. Yani A takımdaki oyuncuların %90'ı hala yedek takımdalar. Ve ben hala çok yüksek maaş ödüyorum mecburiyetten. O yüzden bu oyuncuların gitmesi gerekiyor. Ligde de rakiplerimden bir tanesi de gerçi maç fazlam var da 9 puan fark olmuş Eyüpspor'la, vay malamine. Buradan dönmez ya. Çok zor. Gerçekten kendi işimi aşırı zora soktum. Bu saatten sonra dönmesi mucize. Bakalım 22'sinde maç var. Biz hala oyuncu satamadık. Hala maaş yükünden kurtulamıyoruz. Sülo'yu falan direkt transfer listesine koyabiliyoruz mu? Yok. Yok ya, biz oyuncu satamayacağız. Bir önümüzdeki maça geçelim. Ligin ikinci yarısı için Tuzla deplasmanına gideceğiz. Bari buradan artık ayağa kalkıp yolumuza devam edelim diyeceğim de. Aa, ben de sakat sanıyorum. Milli maça gitmiş. Beko milli maça gittiyse Çağlar zaten oynamayacak. Şöyle yapalım. Mamma'yı kanada koyalım. Çağlar da 19 numara Çorum'un formasını verelim. Altyapıdan çıktı ya. Çorumlu olsun bu çocuk. Beko ya, milli takımda senin ne işin var Allah aşkına? Bizim ihtiyacımız var sana. Beknaz ya. Keyfimizden demiyoruz oynatalım. Yok abi yok. Vallahi kime ihtiyacımız olsa ortadan kayboluyor. La lay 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 la. <clears throat> Deplasmandayız ama. Ahmet Gülay ve Ali Turap Bülbül'e dönelim. Şimdi ideale dönüyoruz.
Milambo. Milambo ile attık 56'da. Bizim 11 şut, rakibin 7 şutu var. Bizim 3'ü kale tutmuş, rakibin 5 tane kaleyi tutmuş. 9'a çıkardılar. Yani kafa kafaya bir maç. Gol yolunda daha etkili oldular ama biz kazandık. 1-0 olsun bizim olsun bu saatten sonra fark falan arayacak değiliz. Asist de Mama'dan gelmiş. Bu takımın biraz coşması lazım ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Nasıl coşturacağız, nasıl kendine getireceğiz. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Fakat düşe kalka düşe kalka nereye kadar olacak bilmiyorum. Ya bu sene çok şampiyon olacağımıza gerçekten açıkça söyleyeyim ihtimal vermiyorum. Bu saatten sonra bu ipin ucu kaçtı, toparlanmaz. Hani transfer falan da yapmıyoruz. Devre arasındayız ama transfer dönemindeyiz. Fakat altyapı kariyeri olduğu için dışarıdan transfer de yapmıyorum. Takıma vites attırmam mümkün değil transfersizde. İstikrar yakalayabilirse belki ama en azından böyle ikincilikle falan Süper Lig'e çıksak da olur ilk sezondan. 2 sene üst üste PTT'de oynamak istemiyorum. Yani birincilikte. Ağzımız da PTT'ye alışmış, bir türlü şu PTT'den vazgeçemedik ya. Niye böyle bilmiyorum. Ağzımız çok pis PTT'ye <laughs> alışmış durumda. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bandırma. Bandırma son 5-6 maçta 5 galibiyet 1 beraberlik almış ve deplasmana gideceğiz. Yine üst üste 2 deplasman. Yani buradan ne çıkartabiliriz bilmiyorum açıkçası. Çağlar Vural aman. Veren Aydın. Dur, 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 dur. Bu maçta Ali Turap'la şeye dönelim. Ahmet Güler'e dönelim artık. Arıkan da biraz yorgun. Okan Alkan geliyor. Rakip sağlam ama vallahi kadrosu kağıt üstünde güçlü. Bize sıkıntı çıkartabilecek bir takım. Bize üstünlük kurabilecek bir takım. O yüzden bir bakalım neler olacak. Derken de Haris'te gol atıyorlar. Haris de çok çabuk bir kanat oyuncusu. Gerçekten çok etkili. Daha önce kariyer denerken, taktik denerken kullandığım bir oyuncu alt lig kariyerinde. İyi bir oyuncu ama karşılık Milomba'dan geldi. Golcümüz suskun ama Milomba çalışıyor.
Berkay Vardar toparlarsın diye düşünüyorum. Seni çıkarmayacağım. Hamza çıksın. Sar. Sen de kart görmüşsün. Aslında savunmadaki en sağlam adamsın ama atılma diye mecbur çıkaracağım. 7. dakikadan direndin. 45 dakika yeter. Riske etmeyelim. Eren Aydın attı ama Levent Ayçiçek 2 dakikada 2 gol, tekrar 3-2'lik üstünlüğü aldı Bandırma abi. Nasıl bir takım bunlar ya? Yani 3-3 berabere kalıyoruz. Sevinsem mi, üzülsem mi bilemedim. Çok enteresan bir takım ama güçlüler yani, yapacak bir şey yok. Mamma bize beraberliği kurtaran oyuncu oldu. 90+1'de Eren, Milomba ve Mamma'nın golleri. İstikrar bir türlü yakalayamıyoruz ya. Üst üste galibiyetler almadığımız sürece, istikrarlı skorlar almadığımız sürece işimiz zor gençler. Onu net söyleyeyim yani, işimiz sıkıntı. Bizim istikrarlı sonuçlar almamız gerekiyor. Şimdi Urfa maçı farklı bir seviye. Urfa. Zaten Urfa, Eyüp, Manisa FK. Manisa FK ve Eyüp ilk iki sırada. Urfa biraz aşağıda kalmış artık. 37 puanlar 43. Aa, 6 puana düşmüş puanlar. Puan farkı düşmüş. Puan farkı düşmüş. Çocuk kaç gün yok? 5 gün yok. Sen sakatlığı atlat baba. Senin sakat olman bize yaramaz. 4'te asisti var. Çok iyi performans. Şampiyonluk düğümünü çözecek haftalara gireceğiz. Gerçekten çok kritik, çok önemli o kısım. Urfa, ondan sonra Eyüp ve dur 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 dur, geçme geçme geçme, öbür güne geçme. Ya, antrenmanı yapacaktım ya, hata yaptım. Abi başka zaman hızlı ilerlemek istesem ilerlemez ya. Antrenmanı yapayım da ya 3'te 3 yapmam. Urfa, Eyüp, Manisa'yı bir anda üst üste yenmem demek, şampiyonluk yolunda bütün ibreyi kendime çevirmem demek çok önemli bir hamle olacak. Çok önemli bir dönemeç olacak benim için. Bu yüzden diğer videoda bence bu yarışta, bu mücadeleyle başlayalım. Bizim için güzel olur. Heyecanlı bir bölümde bizi beklemiş olsun. Yönetim kurulu beklentisi falan. Tamam, birçok şey yapıyoruz zaten. Beklentiler falan, her şeyimiz iyi. İyi gidiyoruz. O yüzden karışmayın bana. Maçlara bakıyorum. 20'şer maç yapmışız. Abi yakalanmayacak gibi değiller. Eren Aydın gol krallığına gidiyor. Asist krallığına bizden kimse niye yok ya? Bir 6 asistlik bile çıkmıyor.
Neyse çıkmasın bakalım, fakat bir sonraki video ya herro ya merro yani. Ya şampiyonluk yolunda varım, ben şampiyon olacağım diyeceğim. Ya da nalları dikeceğim, yapacak bir şey yok diyeceğim. Onu da hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Ya tamam ya devam diyeceğiz. Şampiyonluk yolunu çok çok ciddi şekilde ilgilendiriyor. O yüzden final kısmı bizim için çok önemli. Şu 3 maçta 3 galibiyet bizi şampiyonluğa götürür. Ama burada herhangi bir puan kaybı bizim şampiyonluktan umudu kesip ikincilik veya playoff'larla acaba Süper Lig'e çıkar mıyız durumuna sokar. O yüzden heyecanlı bir video olacak. Bir sonraki bölümü kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın.